İsveç firması olan Trelleborg'a bağlı üç fabrikada dört yüz işçi greve çıktı. Şirketin Düzce Gebze'de bulunan üç fabrikasında çalışan işçiler zam beklentileri karşılanmadığı için greve çıkarken Tokat'ta bulunan fabrikada sendikal örgütlenme olmadığı için grev yapılamadı.
Arkadaşlar, biz taslağımızı yaptığımızda da seyyanen ne istediğimizi hepiniz biliyorsunuz. Bugün gelinen nokta, evet, işverenin verdiği iki yüz seksen beş liraya karşı bizim de son verdiğimiz teklif dört yüz otuz liradır. Orada da beklentilerimizin karşılanmadığını, yüzdesel olarak baktığımızda belki geçen sene sözleşmenin üstündeyiz ama bu kadar zaman içerisinde geçen bir takım koşul şartlarının, hayat şartlarının da değişkenliğini biz göz önünde alarak bu şeyin biraz daha e, yükseltilmesi noktasında çabalarımız e, var zaten. O doğrultuda biz teklifimizi verdik ve gelinen nokta iki yüz seksen beş işveren tarafından, bizim verdiğimiz teklifte e, dört yüz otuzdur. Sosyallerde de yüzde otuz civarında olan e, teklif zamımızı önce yüzde yirmi beşe sonra da yüzde yirmiye düşürmüşüz. Tabii biz cetvel hesabıyla gitmiyoruz. Şu, şu milim milim hesabında da değiliz. Ancak bizim istediğimiz şudur: hem birbirimizi anlamak, çalışanlarımızın taleplerinin ne olduğunu görmek ve e, bunu karşılayabildiğimiz kadarını karşılatmaktır, onları da karşılamasıdır. Dolayısıyla birbirimizi anlamaktır bizim istediğimiz şey.
Mesajımız e, açık ve net. Yani sendikalı olmak bir kere ayrıcalıktır. Bunu herkesin, bütün çalışan emekçilerin bunu çok net bir şekilde idrak etmesi lazım. Sendikalı ol, güçlü ol. Bu sloganın anlamını, e, önemini çok iyi anlamak lazım, kavramak lazım. Şimdi bir sendikanın olmadığı bir yerde bu tablonun yaşanabileceğini kimse bize söyleyemez.